Aşağıdakilerden hangisi Türkiye'de turizm faaliyetlerini etkileyen doğal faktörler içerisinde yer almaz? Coğrafi konum fiziki faktörler arasında doğal faktör arasında yer alır. Bunun yanında iklim fiziki ya da doğal faktörler arasında yer alır. Su kaynakları fiziki ya da doğal faktörler arasında. Yabani hayat kaynakları dediği yine orada doğal olarak oluşmuş ya da doğada varlığını sürdüren özellikler taşıyor. Ören yerleri ise insanlar tarafından oluşturulmuş alanlara karşılık geliyor. Yani bu beşeri faktörler içerisinde değerlendiriliyor. O yüzden doğru cevabımızın E şıkkı olduğunu söyleyebiliriz. Haritada numaralandırılarak taranan alanların hangilerinde yaylacılık turizmi gelişmiştir? Türkiye'de yaylaların en fazla olduğu yer Karadeniz'dir ki yaylacılık faaliyetleri de Karadeniz'de gelişmiştir. Özellikle Doğu Karadeniz başta olmak üzere Karadeniz'de özellikle Anzer Yaylası, Rize gibi alanlarda öne çıkan bazı örnekler olabilir. Bunun yanında ikinci olarak Akdeniz'i dikkate almaktayız ki Türkiye'nin hemen hemen her yerinde yaylacılık faaliyetleri yapılır. Ancak ikinci olarak Akdeniz, Toroslar dikkate alınmaktadır. O yüzden de burada doğru cevabımızın 1 ve 3 yani B şıkkı olduğunu söylemek mümkündür. Bunun yanında bakıldığında Doğu Anadolu bunları takip eden bölge olarak dikkate alınabilir. Türkiye'de UNESCO Dünya Miras Listesi'ne alınan mekanlar arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz? Divriği Ulu Cami yer almakta. Hattuşa, Boğazköy, Çorum çevresinde dikkate alınmakta. Göbeklitepe Şanlıurfa, Safranbolu, Karabük gibi alanları dikkate almaktayız. Ancak Bitlis'te bulunan Nemrut krateri hala bu listeye dahil olan bir mekan değildir. Bilgi sorusu arkadaşlar. Doğru cevabımız B şıkkı oldu. Haritada numaralandırılarak taranan alanların hangisinde kış turizmi gelişmemiştir? 1 numarada Saklıkent Kayak Merkezi bulunmakta ve gelişmiştir. 2 numarada Palandöken. Bunun yanında 3 numara biraz daha Uludağ kısmı dikkate alınırsa arkadaşlar özellikle geliştiğini söylemek mümkündür. 4 numara Bolu Kartalkaya gelişmiştir ama burada 5 numara Mardin çevresinde gelişmediğini söyleyebiliriz. O yüzden de doğru cevabımızın E şıkkı olduğunu dikkate alalım. Aşağıdakilerden hangisi somut olmayan kültürel miraslar arasında yer alır? Ki elle tutulabilir somut biliyorsunuz. Selimiye Camii, Galata Köprüsü, Ayasofya Camii, Kız Kalesi bunlar somut kısımda dikkate alınırken somut olmayan kısımda da Ebru sanatını dikkate almak mümkün. Bunlar arkadaşlar yine bilgi sorusu içerikli. Hani bunların hangisi somut, hangisi somut olmayan bunları ezberlemek gerekiyor. E şıkkı doğru cevabımız oldu. Aşağıda Türkiye'yi sembolize eden turizm mekanlarından hangisinin bulunduğu il yanlış verilmiştir? Kız Kalesi Mersin'de yer almakta. Olimpos Antalya, Manavgat Şelalesi Antalya, Ayasofya İstanbul ama Pamukkale Travertenleri arkadaşlar Denizli'de yer almakta. Burada Aydın verilmiş, yanlış bir eşleştirme. O yüzden doğru cevabımızın E şıkkı olduğunu söylemek mümkündür.
Antik çağdaki en önemli liman kentidir. Eski bir Roma şehridir. Günümüzde İzmir'in Selçuk ilçesi sınırlarında yer alır. Artemis Tapınağı, tiyatro alanları, kütüphane binaları en önemli mimari eserleridir. 2015 yılında UNESCO Kültür Mirasları listesine eklenmiştir. Özellikleri verilen kültür mirasımız aşağıdakilerden hangisidir? Ki bu arkadaşlar Efes Antik Kenti, yine bilgi sorumuz. Sümele zaten Trabzon'da bulunuyor. Afrodisyas'a baktığımızda Aydın'da, Hierapolis Denizli'de, Troya ya da Truva Çanakkale'de bulunuyor ki burada İzmir demiş. O yüzden Efes'i dikkate aldık. B şıkkı doğru cevabımız oldu. Tüm özellikleriyle belirli bir yere ait olan ve o yer dışında başka bir yerde bulunmayan ürünler menşei adına göre sınıflandırılır. Buna göre aşağıdaki yöresel ürünlerden hangisi menşei adına göre belirlenmiştir? Eskişehir lüle taşı ki Türkiye'de sadece bu alanda olduğu için menşei adına göre belirlenmiştir. Türk kahvesi, Afyonkarahisar lokumu, Bolu çikolatası, Kütahya çinisi ki çini, çikolata, lokum, kahve birçok yerde karşımıza çıktığı için bu sadece oraya ait olmuyor. O yüzden doğru cevabımızın A şıkkı olduğunu söyleyebiliriz. Yaz aylarının sıcak ve güneşli, kıyının ise girintili çıkıntılı olduğu Güney Ege ve Akdeniz kıyılarında yat turizmi gelişmiştir. Bu duruma limanlarından hangileri örnek verilebilir? İskenderun Limanı sanayileşmiş ve kirlilik oranı yüksek olan bir liman. Burada özellikle yat turizmi gelişme göstermemiş. Bandırma'nın olduğu kısımda yine sanayi tesisleriyle birlikte turizm de var ancak özellikle Kuşadası ve Marmaris bu şıklarda varsa biz bunları daha ön planda tutabiliriz. Daha fazla geliştiğini söyleyebiliriz. O yüzden 3 ve 4 yani E şıkkı doğru cevabımız oldu. Yatak eğimi fazla, akış hızı yüksek akarsular üzerinde rafting gibi sporlar yapılmaktadır. Türkiye'de akarsulardan hangileri rafting sporuna daha uygundur? Çoruh Nehri Artvin ve çevresinde yer alan, akış hızı oldukça yüksek olan ve rafting turizmi için en uygun akarsuyumuz diyebiliriz. Köprüçayı Manavgat gibi Antalya çevresinde bulunan yine akış hızı yüksek, yine rafting turizmi için en önemli örnekler arasında yer aldığını söylemek mümkündür. Ancak Gediz Nehri Menderesler'de çiziyor biliyorsunuz. Çok da akış hızı fazla olan bir akarsu değil. Onu elememiz gerekiyor. Kızılırmak bazı kısımlarında eğim fazla olabilir ama Çoruh ve Köprüçayı daha uygun diyebiliriz bunun için. O yüzden doğru cevabımız 1 ve 2 yani A şıkkı olarak değerlendirilebilir. Aşağıda verilen kültürel mekanlar ve bu mekanların buldukları yer eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? Sümela Manastırı Trabzon'da yer almaktadır. Meryem Ana Kilisesi İzmir, Ani Harabeleri Kars, Selimiye Camii ise Edirne'de yer almakta ki burada Sultanahmet gibi önemli turizm alanları ya dini alanlar söz konusu İstanbul için. Akdamar Kilisesi Van ki Akdamar Kilisesi Akdamar Adası'nda yer almakta, yine Van'da bulunduğunu söyleyebiliriz. Burada yanlış eşleştirme D şıkkı olarak dikkate alınabilir.
Türkiye'de kaplıca turizminin yaygın olması aşağıdakilerden hangisiyle açıklanır? Burada kaplıca turizmi için fay hatları, sıcak su kaynakları önemlidir. Türkiye'de genç oluşumlu bir ülke olduğu için fay hatları bakımından oldukça zengindir. Fay hatlarını biz kırıklı arazi olarak da değerlendirebiliriz ki kırık fay anlamında kullanılıyor. O yüzden burada Türkiye'de kaplıca turizminin gelişme göstermesinde kırıklı araziye, fay hatlarının zengin olmasına ya da genç oluşumlu bir ülke olmasına bağlayabiliriz. O yüzden de doğru cevabımız C şıkkı oldu.